Sevgili gençler merhaba, tekrar beraberiz. Bugün sizinle dönerek ilerleyen bir tekerleğin sahip olduğu kinetik enerjilerden bahsedeceğiz. Kinetik enerjiler diyorum çünkü iki tane kinetik enerjiye sahip bu cisim. Ötelemesinden kaynaklı öteleme kinetik enerjisi ve dönme hareketinden kaynaklı dönme kinetik enerjisi. Öteleme kinetik enerjisini dokuzuncu sınıfta gördünüz ve ona bir bölü iki mv kare dediniz. Şimdi ise dönme kinetik enerjisi ile tanışacağız. Öncelikle buradaki şekildeki gibi bir tekerlek eğik düzlemden bırakıldığında kesinlikle dönerek ilerlemek zorunda mı? Hayır. Bu şart değil. Öncelikle dönebilmesi için bir sürtünme olması lazım. Eğer sürtünme sıfır ise sadece ötelenir. Yani kayar. Ama sürtünme sıfırdan farklı ve yeterince büyük bir değerdeyse, her zaman da değil, yeterince büyük olması lazım. Bu durumda dönerek ilerler. Ve sahip olduğu dönme kinetik enerjisini, bakın tıpkı yukarıdaki gibi yazacağım. Katsayı bir bölü iki, dönen cisimlerde kütle yerine I kullanıyorduk hatırlarsanız ve çizgisel hız yerine de açısal hızı kullanıyoruz. bir bölü iki I omega kare oluyor. O zaman bunun sahip olduğu toplam kinetik enerji bir bölü iki mv kare artı bir bölü iki I omega kare şeklinde yazılabilir. Evet. Bakın bu sorumuzda X ve Z cisimlerinin sürtünmesiz, Y'nin ise yeterli büyüklükte bir sürtünme bulunan ortamlarda serbest bırakıldığını söylüyor. Cisimlerden hangileri dönme kinetik enerjisi kazanabilir diyor. Burada sürtünme olmadığı için sadece öteleme kinetik enerjisi kazanabilir. Burada da yine aynı şekilde sürtünme olmadığı için ağırlığı buna bir tork yaratmaz ve dönme kinetik enerjisi kazanamaz. Ama burada sürtünme var ve yeterince büyükse öteleme ve dönme kinetik enerjisi kazanabilir. Unutmayın, eğik düzlem gibi bir yerden bırakılan bir cismin dönme hareketini yapabilmesi için merkezine göre torku sıfırdan farklı olan bir kuvvete ihtiyacımız var ki bu burada sürtünme kuvveti olacaktır.
Şimdi arkadaşlar sorumuzda sürtünmelerin sebep olduğu enerji kaybının ihmal edildiğini söylüyor. Böyle bir ortamda dönerek ilerleyen tekerlek. Hmm, o zaman dönerek ilerliyorsa hem öteleme hem de dönme kinetik enerjisine sahip ve bu kinetik enerjiler tepe noktasında çıkabildiği en yüksek noktada kinetik hiç kalmayacağı için potansiyele dönüşecek diyoruz. Bize soruda öteleme hızının, dönerek ilerleyen bu tekerleğin öteleme hızının altı metre bölü saniye olması durumunda en fazla kaç metre yükselebileceği soruluyor. Evet, denklemimiz bu. Şimdi önce öteleme kinetik enerjisini bir bölü iki m v kare diye yazıyoruz. Ardından dönme kinetik enerjisini bir bölü iki I omega kare diye yazıyoruz. Ve bunlar M G H'a eşitleniyor. Şimdi bu soruların hepsinde istisnasız olarak şu dönüşüm yapılmalı bakın. Volver'in formülünü yazdık. Buradan omega'yı çektik. V bölü R. Bana omega kare lazım. İşte omega kare V kare bölü R kareymiş. Gelip bunu şu ifadede yerine yazacağız. Tabii ki I'yı da bakın kullanıyoruz. I ne verilmiş bize? iki bölü üç M R kare. Bakın bir bölü iki M V kare aynen yazıldı. Artı bir bölü iki katsayısı I'nın iki bölü üçtü M R kare. Ve omega kare yerine hatırlayın ne yazıyorduk? V kare bölü R kare yazıyorduk. Onu da yazdım. Bunlar eşitleniyor M G H'a. Yazdığımızda her birinde M ortak olduğu için böyle sadeleşti. Ve R kareler burada birbirini götürdü. O zaman burası V kare bölü iki artı bir bölü üç V kare eşittir G çarpı H geldi. Payda eşitlerseniz beş V kare bölü altı eşittir on çarpı H. G yerine on yazdık. Ve son olarak V yerine altı değerini yazarsak burası otuz altı yapacaktır ve H'ı da üç metre bulacağız. Evet, sorunun çözümü böyle. Bu şekilde bu dönüşüm bu tip soruların hepsinde yapılır. Unutmayın. Şimdi az önceki sorunun tersiyle karşılaşıyoruz. Sürtünmelerin sebep olduğu enerji kaybını yine ihmal ediyoruz. Ve buradan serbest bırakılan cismin dönerek ilerlediğini söylüyor. Yani bu sefer potansiyel enerji dönerek ilerlediğine göre Hem öteleme hem de dönme kinetik enerjisine dönüşmüş. Bakın burada sürtünme olmazsa sadece ötelenirdi. Bazı kitaplarda bu yanlışlık yapılıyor. Sürtünmesiz ortamda dönerek ilerlediğini kabul ediyor. Böyle bir şeyi kabul edemeyiz. Okul kitabında bile var bunlar. Biz eğer burada dönerek ilerliyorsa bir miktar sürtünme olduğunu kabul edeceğiz. Ve ancak böyle bir soruda o enerji kaybının ihmal edildiğini söyleyerek soruyu basitleştirebiliriz. Evet. Şimdi sahip olduğu potansiyel enerji M G H diye yazılıyor biliyorsunuz. Öteleme kinetik enerjisi bir bölü iki M V kare diye yazılıyor. Ve dönme kinetik enerjisi ise bir bölü iki I çarpı omega kare şeklinde yazılıyor. Hatırlayın, klasik bir dönüşüm vardı. Neydi o dönüşüm? Wolver'in formülünden omega'yı V bölü R, omega kareyi de V kare bölü R kare diye yazıyorduk. Evet, bunu gelip yazacağız. Yalnız I katsayımız bakın neymiş? M R kare verilmiş. Bu köşede yazıyor, görüyor musunuz? O zaman gelip I yerine burada ne yazacağız? M R kare ve omega kare yerine de V kare bölü R kareyi yazacağız. Yazdığınızda M G H eşittir bir bölü iki M V kare artı bir bölü iki M R kare V kare bölü R kare olacaktır. Bunlar birbirini götürecek. M'ler ortak birbirini götürecek. G çarpı H V kareye eşit olacak. G on, H da on, V kare ise V'yi de on metre bölü saniye buluruz. Sevgili gençler, şimdiki sorumuzda öğrencilerin birçoğu gündelik hayattaki deneyimlerine dayanarak yanılgıya kapılıyorlar. Bakın soruda diyor ki sürtünmelerin sebep olduğu enerji kaybının ihmal edildiği ortamda aynı yükseklikten serbest bırakılan eşit kütleli cisimlerden küre dönerek ilerliyor. Zaten kürenin dönerek ilerlemesi için sürtünmeyi ne yapamazdık? Sıfır alamazdık, sürtünme var ama ihmal ediyoruz enerji kaybını. Ya da şöyle sorabilirdi. Sürtünmelerde eşit enerji kaybı yaptıklarını söyleyebilirdi. Yani burada her türlü yırtarız. Küp küre dönerek ilerliyor. Küp ise öteleme hareketi yapıyor. Cisimlerin yatay düzleme ulaşma süreleri için ne söylenebilir diyor. Şimdi bakın bu soruda diyorum ki küp için enerji dönüşümü şudur. M G H potansiyel enerji aşağı indiğinde sadece kinetik enerjiye dönüşecek.
Burada ise küre için şöyle bir şey yazmam gerekir. O dönerek ilerleyeceğinden dolayı sahip olduğu potansiyel enerji hem bir bölü iki m v kareye öteleme kinetik enerjisine hem de bir bölü iki I omega kareye dönüşecek. Bakın aynı miktardaki enerji burada aynı miktardaki enerji tamamen kinetiğe, öteleme kinetiğine dönüşürken burada birazı öteleme kinetiğine, birazı dönme kinetiğine dönüşmüş. Bu şartlar altında küpün çizgisel hızının matematiksel olarak da görüyorsunuzdur, kürenin çizgisel hızından ne olması gerekir? Büyük olması gerekir. Hocam o zaman küp daha yüksek bir çizgisel hızla geldiyse daha kısa sürede gelmiş midir? Evet. Yani küpün geliş süresi yatay düzleme ulaşma süresi kürenin ulaşma süresinden kısadır. Peki acaba bunlar eşit kütleli olmasaydı da bu doğru olur muydu? Evet olurdu bakın. Çünkü buraya ne yazardım? Küp için ya iki bölü beş ya iki bölü üç m r kare. Bunları ezberlemek zorunda değildiniz. Hatırlayın bir önceki videodan. Buraya m r kareli bir şey yazarım. Buraya ne yazarım? V kare bölü R kareli dönüşüm. Bir önceki soruları hatırla yine. Bunlar birbirini götürür ve hep her tarafta m olduğu için burada m, burada m, burada m götürür. Yani m'in canı cehenneme deriz. Burada m bizi etkilemiyor. Double enerjiye sahip olduğu için, çift enerjiye sahip olduğu için ötelemesi daha az oluyor küpe göre. Evet, soru bu şekilde. Şimdi burada bir simülasyon izleyelim. Bakın mavi silindir içi dolu, yeşil içi boş, sarı küre içi dolu, kırmızı küre ise içi boş. Burada bunları aynı yükseklikten serbest bırakacağız. Hatırlayın az önce söylediğim gibi kütlelerin canı cehenneme. Bakalım ne olacak? Evet, şimdi izleyelim bakalım. Evet, bırakıyoruz serbest. İçi dolu olan küre ve içi dolu olan silindire dikkat edin. Boş olanlara göre daha önce bitirdiler yarışı. Evet, bu denklemle ifade edilirse M G H eşittir bir bölü iki M V kare artı bir bölü iki I omega kare. Yalnız burada I yerine katsayısı çarpı M R kareli bir şey geliyordu. Omega kare yerinde V kare bölü R kare diyorduk. R kareler gidiyordu. İşte burada X arttıkça, yani katsayısı arttıkça eylemsizlik momentinin V azalıyor. Hatırlarsanız dolu olanlar kütleyi her yere eşit miktarda yaydığı için ne oluyordu? I'sı az oluyordu boş olanlara göre. Ve bu yüzden boş olanların katsayısı büyük olduğu için öteleme hızları küçük oldu ve daha geçindiler düzleme.
Bu sorumuzda da sürtünmelerin sebep olduğu enerji kaybını ihmal ediyoruz. Eşit kütleli diyor, cisimlerden küre dönerek ilerliyormuş, küp ise öteleme yapıyormuş. Maksimum yükseklikler için ne söylenebilir diyor. Bakın enerji dönüşümü küre için bir bölü iki mv kare artı bir bölü iki I omega kare eşittir M G H bir olsun. Evet, burada H bir onun çıkacağı maksimum yükseklik. E, küp için bir bölü iki mv kare eşittir M G H iki olacaktır. Bakın burada çift enerjiye sahip. Burada sadece bu kadar enerjisi var. O zaman H birin matematiksel eşitlikten dolayı H ikiden büyük olacağını görüyorsunuz herhalde. Peki burada eşit kütleli demesi şart mı? Değil. Bunu az önce de söylemiştim. Şunun katsayısı çok önemli değil ama M R kare formatındaydı. Bu da V kare bölü R kare oluyordu. R kareler zaten gidiyordu. Her bir ifadede M olduğu için M'lerin canı cehenneme demiştik. Burada da zaten götürüyor. Yani kütle ile ilgisi yok bu durumun sevgili gençler. Şimdiki soruda ise yine sürtünmelerin sebep olduğu enerji kaybını ihmal ediyoruz. Tekerlek H bir yüksekliğinden serbest bırakılınca yuvarlanıyormuş. Yani bunun ifadesi M G H bir eşittir bir bölü iki M V kare artı bir bölü iki I omega kare. Diğeri için diyor ki şekil ikide ise serbest bırakıldığında kayıyormuş H iki yüksekliğinden bırakılınca. Yani dönme hareketi yapmıyor. O zaman bunun enerji eşitliği M G H iki eşittir bir bölü iki M V kare ve burada hızları eşit büyüklükte diyor. Hmm, o zaman gördüğünüz üzere M G H bir M G H ikiden büyük oluyor. Yani H bir büyük H iki diyebiliriz. Peki o zaman yaylardaki sıkışma miktarları soruluyor. Özdeş yaylar için sıkışma miktarları ne olur diyor. Bakın nihayetinde bu sahip olduğu M G H biri bir bölü iki K X bir kareye dönüştürecek. Diğeri de M G H ikiyi nihayetinde bir bölü iki K X iki kareye dönüştürecek. O kinetik enerjiye dönüşen bütün enerjiler birazdan yayı sıkıştıracak çünkü. Yani kinetik enerji ara geçiş ürünü gibi düşünün. Buradan M G H bir M G H ikiden büyük olması sebebiyle X bir de X ikiden büyük olacaktır diyebiliriz. Sorumuzda K ve L dişlileri dönerken sahip oldukları dönme kinetik enerjileri eşit diyor. Eylemsizlik momentlerin oranını soruyor bize. Öncelikle bu sorularda her zaman yapmanız gereken tur sayılarını bulmak olsun. Buna bir tur dersek bu iki tur atar.
Bizim için tur sayısı demek açısal hız demektir. Çünkü bir turda üç yüz altmış derece tarar, iki turda yedi yüz yirmi, yani tur sayısı arttıkça açısal hız da ne olacaktır? Taradığı açı da artacaktır. O zaman tur sayısını açısal hızla orantılı kabul edebiliriz. Yani bunun açısal hızı iki omega, bunun ise açısal hızı bir omega diyebiliriz. Bu durumda dönme kinetik enerjilerini eşitliyorum. Bakın bir bölü iki I K dört omega kare, bir bölü iki I L bir omega kareye eşit. Buradan sadeleştirmeleri yaparsak I K'nın I L'ye oranı bir bölü dört çıkacaktır. Bu soru ise enerji dönüşümü ünitesinden hatırladığınız sorulara benzer ama bir üst kazanım içeriyor. Bakın soruda makaranın bir kütlesi ve eylemsizlik momenti var. Bu bize makaranın bir dönme kinetik enerjisi olacağını söylüyor. Soru çözülürken şunu yapıyoruz. Bu H kadar inecek yere çarpana kadar serbest bırakılırsa, bu da H kadar yükselecek. Ve potansiyel enerjiden üç M G H kayıp gibi görünüyor. X'in yükselmesinden dolayı bir M G H kazanç var. Sanki potansiyel enerjide iki M G H kayıp gözükse de sürtünme ihmal edildiğine göre bu kayıp mümkün değil. O zaman bu iki M G H kayıp gibi görünen potansiyel aslında kinetik enerji olarak depo edilmiş. Yani kinetik enerjilerin toplamı iki M G H'mış burada. Şimdi X cisminin kinetik enerjisini bir bölü iki M V kare diye yazabilirim. Y'nin, bakın sonuçta X'in aldığı yol Y'nin aldığı yolla eşit olduğu için bunların çizgisel hızları eşittir. Ve hatta bunun üzerinden geçen ip de aynı miktarda olduğu için makaranın çizgisel hızı da aynı zamanda ipin hızına eşittir. Yani o da V hızıyla. O zaman Y'nin kinetik enerjisi bir bölü iki üç M V kare yazılabilir. Peki ya makara? Onu nasıl yazarım? Onu da bir bölü iki I omega kare. Şimdi hatırlayın, klasik dönüşümdü. I'yı M R kare alıyorum. Omega kareyi de V kare bölü R kare alıyorum. Bunlar gidiyor. Ha işte bu durumda bakın. Buna E dersem bu onun üç katı. üç E. Bu da E olur. Ve buradan iki M G H dediğim kinetik enerji toplamı beş E'ymiş derim. E de buradan iki M G H bölü beş yapar. Hah işte bu durumda bana X'in kinetik enerjisi soruluyordu. E'yi bulmuş olduk. iki M G H bölü beştir derim.
Evet sevgili gençler, bu videomuzda da dönerek ilerleyen bir cismin sahip olduğu kinetik enerjiyi ve bunun diğer enerji formlarına dönüşünü gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın.